Sayın Milletvekilleri, Millî Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonumuzun onuncu toplantısını bugün e, gerçekleştiriyoruz. Toplantıyı açıyorum. Yeter sayımız vardır. Çalışmalarımıza başlıyoruz. Öncelikle bugünkü sunumları gerçekleştirecek olan değerli öğretim üyesi arkadaşlarımıza ve uzmanlara sizler adına çok teşekkür ediyorum. Bugün onuncu toplantıyı idrak ediyoruz. Çok şükür başından itibaren gayet ince detaylarıyla planlanmış bir süreci yürütüyoruz. Bugüne kadar da önemli bir mutabakatla bu noktaya kadar çalışmalarımızı getirdik. En kısa süre içerisinde de çalışmalarımızı e, tamamlamayı ümit ediyoruz. Başından itibaren iki önemli hususa e, özellikle dikkat ettik. Bunlardan birisi, komisyonu oluştururken burada yüksek bir siyasal temsil gücünün olmasını sağlamak. Ben bir kere daha bütün siyasi partilere teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen siyasi partilerin hemen tamamı, oy oranları itibariyle Türkiye'de oy vermiş vatandaşlarımızın yüzde doksan beşine yakın büyük bir kitlesinin verdiği bir oy temsiliyle bu komisyonu kurduk. Komisyonda işlerimizi karşılıklı olarak müzakere ederek ve fevkalade şeffaf, açık bir şekilde süreçleri yöneterek aldığımız kararları da beşte üç nitelikli çoğunlukla almayı prensip edinerek yola çıktık. Şimdiye kadar aldığımız bütün kararlarımızı da ittifakla aldık. Dolayısıyla demokratik temsiliyet bakımından, siyasal temsili, temsil gücü bakımından yüksek bir e, temsil gücüne sahip komisyonu oluşturduk. Çalışmalarını da bugüne kadar getirdik. Bir başka önemli mesele de bu siyasal temsil gücü yüksekliğine uygun bir şekilde buradaki dinlemelerimizde de toplumun farklı kesimlerini olabildiğince geniş bir yelpazede temsil edebilecek ve böylece ortaya çıkacak toplumsal mutabakatı hızlı ve güçlü bir şekilde genişletecek bir e, toplum, toplum, toplumsal mutabakatta geniş tabanı e, dinleme hassasiyetiydi. Burada dile getirilen şehit aileleri ve gazilerimizle başladığımız ilk toplantıdan bu yana çok farklı sayıda sivil toplum kuruluşunu, çok farklı sayıda toplumun farklı siyasal kanatlarına hitap eden e, grupları dinledik. Herkes burada kendi görüşlerini açıklıkla dile getirdi ve olgun bir şekilde mutabakat e, zemininin genişletilmesi için çalışmaları sürdürdük. İnanıyorum ki burada konuşmalarını gerçekleştiren sivil toplum kuruluşlarımızın, kitle örgütlerimizin temsilcilerinin, kanaat önderlerinin temsilcilerinin burada yaptığı her bir konuşma, Türkiye'de barışın sağlanması, karış, kardeşliğin ila nihayet temin edilmesi için atılacak adımlara büyük bir güç vermektedir. Böylece burada dile getirilen her konu, her konuşmasını yapan arkadaşımızın S T K temsilcisinin dile getirdiği konular sadece kendi kişisel görüşleri ve kendi temsil ettikleri grubun görüşü olarak değil, yani bu kapalı kapı ardında konuşulan görüşler olarak değil, buradan Gazi Meclisimizden böyle Türkiye'nin dört bir tarafına yayılan ve komisyonun odak noktasını gerçekten sağlamlaştıran bir e, toplumsal mutabakat zemini olmuştur ve bunun da her toplantıda daha fazla genişlediğini hepimiz müzakere ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu toplantıların, bu e, komisyonun çalışması hiç şüphesiz İmralı'dan gelen örgütün tamamıyla kendisini feshedeceği ve silahları tamamıyla bırakacağı, bırakılması gerektiği çağrısı üzerine bu toplantılar gerçekleştirilmiştir. Dolayısıyla bu komisyonun öncelikli vazifesi e, bu sürecin millet adına denetiminin ve kontrolünün yapılması ve sürecin gerektirdiği e, yasal düzenlemeleri, toplumsal mutabakatı da sağlayarak gerçekleştirilecek adımların atılmasıdır. Bu çerçevede şunu açıklıkla söyleyebiliriz. Bugün burada dinleyeceğimiz arkadaşlar, Latin Amerika'dan Asya'ya, efendim Afrika'dan Avrupa'ya kadar farklı bölgelerdeki çatışma çözümleriyle ilgili konularda e, fevkalade derin araştırmaları olan arkadaşlarımız. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bizim şu anda gerçekleştirmeye çalıştığımız husus bir Türkiye modelini ortaya koymaktır. Biz bu süreçte bütün çalışmaların, yapılan barış müzakerelerinin, çatışma çözümleriyle ilgili atılan adımların detaylı bir şekilde analizini gerçekleştireceğiz. Ama şunun da farkındayız ki yaptığımız şey Türkiye'ye has bir modelin ortaya konulmasıdır. İnşallah en kısa süre içerisinde bu çalışmaları tamamladıktan sonra dünya literatürüne ve e, dünyadaki demokrasi tarihine armağan edeceğimiz başarılı bir e, Türkiye örneği olacaktır. Bunun için şunu biliyoruz, hiçbir örnek bir diğerinin aynısı olmaz. Hiçbir örnek bir diğerine e, tamamıyla benzerlik göstermez. Ama dünyanın farklı yerindeki bu çatışma müzakerelerinden, çözümlerinden çıkaracağımız derslerin olduğunu biliyoruz. Buradan alacağımız e, derslerle tamamıyla bize ait bir modeli ortaya koyabilecek hem siyasal güce, hem toplumsal mutabakata, hem bilgiye, hem de e, Türkiye demokrasisi olarak tecrübeye sahibiz. Ümit ediyorum bugünkü çalışmalarımız bu çerçevede bize yeni bir e, perspektif açacak, e, çalışmalarımıza yeni bir e, boyut kazandıracaktır. Şimdiye kadar yine burada dile getirilen konularda geçen hafta da ifade ettim, bir kez daha ifade etmek isterim.
Sürece ilişkin farklı kanaatleri olmakla birlikte herkesin ortak cümlesi artık analar ağlamasın, artık silahlar konuşmasın, artık bu memlekette huzurun, barışın, selametin temin edilmesi için herkes, ilgili herkes üzerine düşen sorumlulukları yerine getirsin. Hiç şüphesiz bu süreçte en önemli hususlardan birisi, başlangıçta ifade ettiğim gibi örgütün bir an evvel silahlarını tamamıyla terk ederek, bütün unsurlarıyla birlikte İmralı'dan yapılan çağrıya uyduğunu açıklaması ve bunun gerektirdiği, gerektireceği adımların atılabilmesi için de Türkiye siyasetinin önünü açması ve Türkiye siyasetini rahatlatmasıdır. Bunun sağlanmasıyla birlikte yaptığımız işlerin çok daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğini biliyorum. Şunun farkındayız. Bu çalışmaların arkasında milletimizin büyük desteği olmasa bu komisyon bir dakika toplanamaz. Bu büyük desteğin kıymetini bilmek zorundayız. Yine bu toplantılar boyunca ifade edilen bir başka hususu da söyleyerek sözlerimi tamamlamak isterim. Dikkatle, iyi planlayarak, attığımız adımların niçin ve hangi amaçla attıklarımızı gayet iyi hesap ederek çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ama bir taraftan da elimizi çabuk tutmaz, tutmak ve özellikle bölgesel ve küresel şartların Türkiye üzerine her geçen gün ağır yükler e, getirdiği bu ortamda bir an evvel kalıcı nihai barışı temin etmek, huzuru, kardeşliği tesis etmek zorundayız. Ben bir kez daha sizler adına bugün buraya gelen değerli akademisyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu oturumların sonunda e, sizlerin de sorularıyla e, arkadaşlarımıza e, konuya olan katkılarını artırma fırsatını verirsiniz diye ümit ediyorum. Şimdi ilk sözü e, Profesör Doktor Havva Kökaslan'a veriyorum. E, prensip olarak herkese yirmişer dakika, daha evvel de konuştuk, yirmişer dakikalık söz veriyoruz. E, ve böylece iki oturum halinde bu toplantılarımızı tamamlamayı ümit ediyoruz.